Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi a'udhu bike min hemezati'ş şeyatin ve a'udhu bike rabben yahdurun. Bismillah. Kıymetli izleyenler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i kendimize örnek edinmeyle alakalı hadisleri okumaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere kitabımız İmam-ı Nevevi'nin Riyazus Salihin isimli eseri. Bugün okuyacağımız bölümün başlığı Allah'ın emirlerine uymada ölçülü olmayla alakalı bir bölüm. İmam-ı Nevevi bu bölüme bu başlığı koymuş. Ölçülü olmak, yani ifrat ve tefritten uzak olup aşırılığa gitmekten ya da hiç yapmamaktan uzak olup orta bir yolu tutmayla alakalı bir konu. Aslında hayatın <clears throat> tamamında bu ölçülere uymak hem başarıyı getirmekte hem de bu başarıyı icra ederken kişinin kendi gerek sağlığı noktasında bedensel sağlığı gerekse de psikolojik ruhsal sağlığını da korumuş oluyor. Çünkü ister bedene, ister efendim psikolojik olarak ruha daha fazla iş yapma adına yüklendiğinizde bir süre sonra bunların acısı çeşitli şekillerde ortaya çıkıyor. Onun için zamanında olması gereken şeyleri olması gerektiği gibi icra etmek hem Allah Celle Celaluhu'nun hem de Peygamber Efendimizin bizden istediği şeylerin başında gelmektedir. Bununla alakalı bildiğiniz bir hadis var. Onu da burada hemen hatırlatalım. Hani hayrul umur evsatuha veya evsatuha, işlerin en hayırlısı orta olanıdır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Bu konuyu farklı hadislerle işlemiş İmam-ı Nevevi. Başlangıçta konuyla ilgili hadisin birincisini Taha suresinin ilk 1 ve 2. ayeti kerimesini alarak konuya bir giriz yapmış, girizgah yapmış. Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Daha dedikten sonra Peygamber Efendimiz'e diyor ki Cenab-ı Hak, Allah Celle Celaluhu bu Kur'an'ı sana zorluk çekesin, sıkıntıya düşesin diye indirmedi.
Kur'an-ı Kerim'in indiriliş amacı zaten zorda, darda, sıkıntıda ve problemlerin içerisinde bunalmış olan insanları oradan kurtarmak üzere geldiği için Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e Allah bu Kur'an'ı sana sıkıntı çekesin diye indirmemiştir diyor. Fakat nasıl bir din anlatıyorsak ya da bize nasıl bir dini hayat anlatılmışsa ki biz de öğrendiklerimizden başkalarına, bizden sonrakilere veya etrafımızdakilere bunu anlatıyoruz. Dini hayatı anlatma veya dini hayatı konuşma ya da dinden bahsetmeyle alakalı bir konu açıldığında genellikle etrafımızdakilerden böyle çok fazla olumlu tepkiler değil, daha çok olumsuz tepkiler alıyoruz. Bazen sözlü olarak, bazen beden hareketleri olarak, jest ve mimikler olarak. Ya hocam şimdi yine dinden mi bahsedeceksin, yine Kur'an'dan mı bahsedeceksin diye. Burada bir anlatım hatamız var ya da burada bir anlama hatamız var. Allah bu Kur'an'ı, bu kitabı, efendim bu dini, Peygamber Efendimiz bu hadisleri bizi zora soksun, sıkıntıya girsin, efendim sürekli kendisine işkence etsin, efendim hayatı kendisine zehir etsin, dünyayı tamamen elinin tersiyle itip tamamen efendim her türlü dünyevi nimetlerden uzak olup kendisine özellikle Hristiyanlardaki keşişlerin yaptığı ve adına ruhbanlık diyerek ifade ettikleri hem bedene hem de efendim sağlığına eziyet etmenin bir çeşit dindarlık, hatta bir çeşit değil en iyi dindarlık olduğundan hareketle ne zaman din, ne zaman iman, ne zaman hayat, ne zaman efendim dini yaşantıyla alakalı bir konu gündeme geliverse genellikle olumsuz tepkiler daha çok ön plana çıkıyor. Bunu nereden biliyoruz? Gençlerimizden biliyoruz. Gençlerimizin örnek camiye geleni ile gelmeyeni, efendim Kur'an-ı Kerim okuyanı ile okumayanı, hadis okuyanı ile okumayanı, ibadetlerini yerine getireni ile getirmeyeni veya dini yaşantı ile alakalı kitaplarda yazılanları yapanlar ile yapmayanları istatistiki olarak şöyle üst üste yan yana alt alta getirdiğimizde rakamların ne şekilde olduğunu 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyorsunuz. Örnek, mesela son yıllarda Türkiye genelinde birkaç anket yapılmış. Türkiye'deki kendini Müslüman kabul eden ve kimliğinde İslam yazan %90 küsürü, 95'i, hatta bir ara 98 olarak ifade ediliyordu. Müslümanım diyen bu memlekette 5 vakit namaz kılan oranı, işte cuma namazı kılanlar, bayram namazı kılanlar, Ramazan orucu tutanlar, mesela Ramazan orucu tutanlar diğerlerine göre biraz daha yüksekte. Bunların oranı biraz anketlerde sonuç olarak az çıkıyor. Ya soruyu yanlış soruyoruz, bu da olabilir. Bazen anketörler, anketçiler, anketi hazırlayanlar maksatlı da soruyor olabilir. Ya da biz karşı tarafa dini hayatın yaşanmasıyla alakalı soruları sorarken nasıl bir enerji, nasıl bir sinerji, nasıl bir efendim hava ortaya koyuyorsak daha çok olumsuz cevaplar almaya meyilliyiz. Bütün bu lakırdıları şunun için etmeye çalışıyorum. Dini anlatma ve anlamayla alakalı ne yazık ki olumsuz bir havamız var. Bunun üzerine biraz farklılık, biraz efendim anlatma tarzı, anlatma şeklini ya değiştirmemiz gerekiyor, ya kendi üslubumuzu değiştirmemiz gerekiyor, ya kendimizi değiştirmemiz gerekiyor, ya da anlatış tarzımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bir yerlerde bir yanlışlık yapıyoruz. Dünyevi olaylarla alakalı daha fazla istek ve arzu, daha fazla katılımcı, daha fazla üye, daha fazla eğlenceye yönelik bir takım şeyler olduğunda katılım fazlayken bu tarafa geldiğinde biraz azalmalar başlıyor. Ama diyeceksiniz ki hocam yani din dediğiniz bir takım yasaklardan ibaret, bir takım efendim engellemelerden ibaret, bir takım efendim normalde yapılması, daha doğrusu herkesin yaparken senin özellikle yapmaman gereken bir takım kurallardan müteşekkil böyle bir şey. Evet, aslında her sistemin, sadece bu dine ait değil, her sistemin kendisine göre evetleri ve hayırları var. Bakın, spor salonuna gidiyorsunuz, ne bileyim diyet listesi alıyorsunuz veya elbiseyle alakalı bir imaj maker'a gidiyorsunuz ya da efendim herhangi bir şehirde tur yapacaksınız, otobüse biniyorsunuz. Mutlaka onların size şunları yapacaksınız, şunları yapmayacaksınız, şunlar olacak, şunlar olmayacak diye bir sınır koyduğunu göreceksiniz. Neden?
Çünkü temel olarak bizden istenen belli kurallar, belli şartlar, belli efendim kaideler çerçevesinde olması gerektiği gibi bir hayatı, bir sistemi, bir efendim düzeni bizim üzerimizde uygulamak istiyorlar. Örnek diyet değil mi? Kilo vereceksiniz. Şunları yiyeceksiniz, şunları yemeyeceksiniz, şunları şu kadar yiyeceksiniz diyor. Ama ben özgürüm, istediğimi yerim, istediğim kadar yerim derseniz o zaman diyetin sonunda elde edilmesi gerekenleri elde edemezsiniz. Spor salonuna gidiyorsunuz. Efendim şu saatler içerisinde şu hareketleri yapacaksınız. Yo, ben buraya geldim, parasını da verdim, istediğim hareketi yapar, istediğim hareketi yapmam derseniz o zaman elde etmeniz gereken sonuç ortaya çıkmaz. Öyleyse sadece kurallar dinde varmış gibi görünürken aslında hayatın tamamında evetler, hayırlar, kurallar var. Yani yasaklar var ve serbest bırakılan şeyler var. Örnek, bir başka örnek. Mesela düğüne gideceksiniz değil mi? Kına gecesine gideceksiniz veya ertesi günün normal ya herhangi bir düğün programına gideceksiniz. Burada da yine ortamın getirdiği bir takım şartlar, bir takım efendim mecburiyetler demeyelim ama bir takım uyulması gereken kurallar var. Bunlara da uymanız gerekiyor. O zaman kürsüde veya mikrofonda veya televizyonda veya kitapta veya camide veya herhangi bir sosyal medya aracında dini anlatanlar olarak böyle daha çok korkutucu, daha çok yasaklayıcı, daha çok efendim itici bir dil kullanıyor gibi geliyor bana. Hocam cehennemi anlatmayalım mı? Hemen aklımıza gelebilir. Hocam hiç yasaklardan bahsetmeyelim mi? Efendim hiç içkiden, ne bileyim kumardan, şundan bundan bahsetmeyelim mi? Elbette bahsedelim. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'inde yapın dedikleri ve yapmayın dedikleri sadece Müslümanları ilgilendiren şeyler değil ki. Bütün insanlıkla alakalı. Örnek, bilerek ve kasıtlı olarak haksız yere insanları öldürmeyin. Buradaki insanlar sadece Müslümanlarla alakalı değil ki. Örnek, bilerek ve isteyerek zina etmeyin. Bilerek ve isteyerek iftira atmayın, hırsızlık yapmayın. Efendim, bulunduğunuz ülkede karışıklık çıkarmayın, terörizm, terörist bir hava oluşturmayın. Meşru hükümetlere efendim bu anlamda ortalığı hercümerc edecek, yaşanmaz hale getirecek şeyleri yapmayın yasakları ya da tersi, insanlara faydalı olun, insanlara yardım edin. Efendim alışverişinize dikkat edin, borçlandığınızda yazın, faiz almayın. Efendim insanlara borç para verin, karz-ı hasen müessesesini işletin derken de buradaki insanlar yine bütün insanlar. Öyleyse Daha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz bu Kur'an'ı sana eziyet edesin, sıkıntı çekesin, efendim kendine ve başkalarına hayatı dar edesin diye indirmedik diyor Allah Celle Celaluhu. Bir başka ayet-i kerimede yuridullahu bikumul yusra ve la yuridi bikumul usur. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Allah bize kolaylık diler, zorluk dilemez. Bakara suresi 185. ayet-i kerimesinde. Bu ayet-i kerimenin hemen aslında uzunca bir ayet-i kerime. Hani şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an ayetinin efendim bir kısmıdır burası. Allah size Ramazan ayında orucu farz kılmıştır. Ama yolcu iken, seferi iken, hasta iken oruç tutmayabilirsiniz. Tutamadığınız günler kadar diğer günlerde tutun dedikten sonra Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez der. Dolayısıyla İslam'ı yaşarken, Kur'an'ı yaşarken, İslam dediğimiz Kur'an ve sünnetteki hayatı yaşarken kolaylıkları ön plana alacağız. Allah razı olsun ulemamız şöyle bir özetleme yapmış. Diyor ki kişi kendisiyle alakalı bedeni ve ruhi anlamda ya da mali anlamda gücü yetiyorsa takva dediğimiz, azimet dediğimiz efendim tarafı tercih edebilir. Ama başkalarına anlatırken işin kolay tarafını, daha rahat tarafını anlatmalı ki o insanların hem dine gelişleri hem de dini yaşayışları kolay olsun diye. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yine bildiğiniz bir hadiste beşşiru ve la tuneffiru, yessiru ve la tuassiru, müjdeleyiniz, nefret ettirmeyiniz, kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız diyor. Öyleyse dini anlatıcılar olarak ister buna hoca deyin, ister profesör deyin, ister imam, ister vaiz, ister efendim müftü, ister Diyanet İşleri Başkanı fark etmez. Dini anlatan insanlar olarak uslubumuzda, genel anlatış tarzımızda buna dikkat etmeye çalışacağız. Elbette efendim Allah'ın cennetle alakalı ayetleri ve cehennemle alakalı ayetleri de var. Ama hem cenneti, hem cehennemi, hem emri, hem yasağı anlatırken dilimizin tonunu ve uslubumuzun şekline dikkat etmeye gayret edeceğiz. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den İslam'la alakalı bir müminin yapması gereken ibadetlerle alakalı gerek erkek sahabeler gerekse hanımefendi sahabeler dinledikten sonra herkes kendisi açısından bu ibadetleri yerine getirmeyle alakalı bir tarz geliştiriyor.
Şöyle, şimdi malum her yeni şey insanda heyecan uyandırır. Onun için de insan yeni bir ortama, yeni bir düşünceye, yeni bir hayata, yeni bir yere, yeni bir mekana, yeni bir efendim çevreye girdiğinde orada olanları bir an önce alıp kendisinin o ortama daha iyi adapte olabilmesi adına biraz diğerlerine göre böyle acele etmek, daha fazla efendim o ortamda kendisini göstermek isteyebilir. İşte Medine'de Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i dinleyen sahabe-i kiram, gerek beyefendiler gerek hanımefendiler, Efendimiz'den bunları öğrendikten sonra her birisi Cenab-ı Hakk'a kendisini beğendirme anlamında farklı bir tarz, farklı bir üslup, farklı bir yöntem uygulamışlar. Bunlardan bir tanesini Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz'e anlatıyor. Hazreti Ayşe annemiz de hanımefendi beraber oturuyorlarmış. Buradan da anlıyoruz ki Peygamber Efendimiz'in evine misafir geliyor. Hazreti Peygamberimizin eşi misafir ağırlıyor, onunla sohbet ediyor, konuşuyorlar, dertleşiyorlar. Karşılıklı olarak yaptıkları günlük olayları da birbirlerine anlatıyorlar. İşte diyor Hazreti Ayşe annemiz, bir kadınla beraber otururken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz çıka geldi. Merak etti, sordu, dedi ki bu hanımefendi kim? Ben de kendisini anlattım. Bu hanımefendi filanca hanımdır. O çok fazla namaz kıldığı ve çok fazla namaz kılar. Yani farzların dışında nafile olarak daha fazla Allah'a kulluk edeyim, ibadet edeyim diye çok fazla namaz kılar diye onun farzların dışındaki nafilelerinin ne kadar fazla olduğuyla alakalı Efendimiz'e hayatını anlattı. Kim? Hazreti Ayşe annemiz. Peygamber Efendimiz, Hazreti Ayşe annemiz konuyu biraz uzatınca, yani şu kadar, şu kadar, şu kadar, şu kadar namaz kılıyor diyerek konuyu biraz uzatınca Efendimiz dedi ki bu hanımefendinin namazıyla alakalı bütün bunları sayıp dökmene gerek yok. Gücünüzün yettiği kadar ibadet etmeniz size yeter. Gücünüzün yettiği kadar ibadet etmeniz size yeter. Allah'a yemin ederim ki siz bıkıp usanmadıkça Allah bıkıp usanmaz. Yani Bir hafta sonra ya da 2 hafta sonra bir şekilde onun size getirdiği yorgunluğun altından kalkamayacak tarzda kendinize yüklenirseniz, daha önce normalde 2 rekat veya 4 rekat veya 8 rekat her gün kılmanız gereken bir nafile ibadeti, efendim bu akşam gayet iyiyiz, 8 değil de 180 rekat kılalım diye kendinize yüklenirseniz bir süre sonra yapamaz hale geliyorsunuz. İşte Peygamber Efendimiz diyor ki, siz bıkıp usanmadıkça Allah sizin ibadetlerinizden bıkıp usanmaz. Öyleyse gücünüzün yettiği kadar ibadetlerinizi yerine getirin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin en çok sevdiği ibadet, yine bunu da biliyorsunuz. Efendim, sahibinin devamlı yaptığı işlerdir diyor Hazreti Ayşe annemiz. Dolayısıyla bir şeye başlamışsak bunu devam ettirmek, mutat olarak onu yapmak önemli. Daha önce geçmişti hani, diyordu ki yine Peygamber Efendimiz, bir kişinin mutat olarak her gün yapa geldiği nafile ibadetlerini gerek hastalık, gerek yolculuğa çıkma, gerek cihada çıkma gibi bir sebepten dolayı yapamaz ise yapamadığı günlerde sanki yapıyormuş gibi sevap kazanır diyordu Peygamber Efendimiz. Onun için nafile ibadetlerle alakalı böyle bir uygulamayı kendimize düstur edineceğiz. Enes İbni Malik'ten gelen bir başka rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nafile ibadetlerini öğrenmek üzere sahabeden 3 kişi gelip Peygamber Efendimizin hanımlarından birisinin evine geldiler. Kendilerine Peygamber Efendimizin ibadetleri bildirilince onlar Peygamber Efendimizin yaptıkları ile kendi yaptıklarını mukayese ettiklerinde ne kadar az ibadet ediyor oluşlarından hayıflanarak üçü farklı farklı kararlar aldı. Yani peygamber nerede, biz neredeyiz? Allah'ın Resulü nerede, biz neredeyiz? Onun geçmişteki ve gelecekteki günahları bağışlanmıştır dedikten sonra içlerinden biri dedi ki, ben ömrümün sonuna kadar bütün gece uyumaksızın nafile namaz kılacağım dedi. Yani tahammülün üzerinde bir şey. Bütün gece ve bu her gün ömrünün sonuna kadar böyle bir yemin etti. Dedi ki ben bundan sonra ömrümün sonuna kadar geceleri hiç uyumayacağım. Sabaha kadar nafile namaz kılacağım. Bir diğeri dedi ki ben hayatım boyunca gündüzleri tamamen oruçlu geçireceğim. Ne zamana kadar? Vefat edinceye kadar, ölünceye kadar. Üçüncüsü de dedi ki ben sağ kaldığım sürece kadınlardan uzak duracağım, evlenmeyeceğim.
Diyerek efendim söz verdiler. Bir müddet sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların yanına geldi ve hanımlardan, Peygamber Efendimizin hanımlarından, annelerimizden kimin yanına gelmişse o üç kişi, annemiz Peygamber Efendimiz'e durumu anlattı. Dedi ki böyle böyle üç kişi geldi. Seni sordular. Normal yaptığın ibadetleri ben de kendilerine anlattım. Onlardan biri şu şekilde söyledi. Sürekli gece ibadet edeceğini, biri sürekli gündüz oruç tutacağını, birisi de hiç evlenmeyeceğini söyledi dedi. Onun üzerine Peygamber Efendimiz çağırdı ve onlara şunları söyledi. Dedi ki, şöyle şöyle söyleyenler siz misiniz? Sizi uyarıyorum. Kime diyor? Sahabeye, o üç kişiye. Sizi uyarıyorum. Allah'a yemin ederim ki ben sizin Allah'tan en çok korkanınızım. Yani takva ise <laughs> takvanın zirvesi benim bir başka ifadeyle. Azimetse azimetin zirvesi benim. Yaptığı ibadetler konusunda kendisini Allah Celle Celaluhu'ya beğendirme, onun tarafından razı oldum ey kulum dedirtme noktasında en fazla çaba sarf eden kim diye sorsanız o da benim diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Allah'tan en çok korkanınız ve ona en çok saygılı olanınız, yani takva üzere olanınız benim. Dikkat edin, ben oruç tutuyorum ama tutmadığım günler de var. Yani bir ömür, bir yılın tamamını oruçlu geçirmiyorum. Pazartesi tutuyorum, salı tutmuyorum, çarşamba tutmuyorum, perşembe tutuyorum mesela gibi. Ya da Muharrem ayının ilk 10 günü oruç tutuyor, sonra tutmuyor. Dolayısıyla oruç tutuyorum ama tutmadığım günler de var. İki, gece namazı kılıyorum ama uyuyorum da. Yani geceleri kalkıyorum, nafile namaz kılıyorum ama yatıyorum, uyuyorum da. Kadınlarla da evleniyorum. Gördüğünüz gibi eşlerim var. Benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir diyor Peygamber Efendimiz. Dikkat ederseniz değerli izleyenler, burada geceleri sabahlara kadar namaz kılmak, gündüzleri her gün oruç tutmak ve hiç evlenmemek üzere İslam meşru dairesi içerisinde asla yasak olmayan ve tamamen helal olan bir şeyi yapmak üzere yemin edenlere Hazreti Peygamber asla bunları uygulamayacaksınız diyor. Böyle yaptığınız sürece benim sünnetime tabi olmamış olursunuz diyor.
O zaman gücünüz yettiği oranda oruç tuttuğunuz olacak, tutmadığınız günler olacak. Gece kalkıp nafile ibadet yaptığınız olacak. Efendim uyumak durumunda kaldığınız olacak. Burada yanlış hatırlamıyorsam Müzzemmil suresi ya da Müddessir suresinin sonunda gece ibadetleri ile alakalı sahabe-i kiram efendim sabahlara kadar ibadet etmeye başlayınca Allah Celle Celaluhu diyor ki içinizden bunu yerine getiremeyecek güçte olanları bildiği için Allah Celle Celaluhu size efendim kolaylık ihsan etmiştir. Öyleyse Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyunuz diyerek bu tür bir tarz, bu tür bir ibadet tarzını ortaya koymayı da yasaklamıştır. Yine müfessirlerimiz, İslam alimleri İslam'da ruhbanlık yoktur. Yani kişinin ekstra kendisine bir takım ibadetler ihdas ederek bunlar da sürekli olarak yapılmalı ve kesinlikle yapılmalıymış gibi söylemesinin yasak olduğunu da ifade etmektedir. Öyleyse Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetine uyarak onun gibi yaşamaya gayret edeceğiz. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuş. Bunun Arapçasını da ezberleyiverelim. İki kelime. Helekel mütenatti'un. Heleke el mütenatti'un. Efendim bunu üç defa söyledi diyor Peygamber Efendimiz. Ne demek mutanatti'un? Söz ve davranışlarında ileri gidip haddi aşanlar helak olmuşlardır. Söz ve davranışlarında ileri gidip haddi aşanlar helak olmuşlardır diyor. Bunu konuşmak kolay ancak icra edebilmek hakikaten zor işler. Her şey yolundayken, ne bileyim kimsenin sizi kızdırmadığı durumlarda, efendim bütün isteklerinizin yerine geldiği ortamlarda bunlar gayet kolay. Ama trafikte gidiyorsunuz <laughs> ve önünüzdeki hakikaten trafik kurallarına uymayacak ya da sizi sinirlendirecek bir takım hareketlerde bulunuyor. Ya da makas atarak gidiyor veya önünüze kırıyor ya da başka şekilde davranıyor. Ya da herhangi bir konuda bir şeyle ilgili münakaşaya başladınız. Bir süre sonra ses tonlarınız yükseldi.
Veya efendim herhangi bir taksimde, bir bölüşmede bir takım olaylara baktığınızda yanlışlıklar oluyor. İşte bu tür durumlarda kendimize ve kendinize hakim olabiliyorsak, buralarda aşırıya gitmekten sakınabiliyorsak, işte o zaman bu hadis bizim için bir anlam ifade ediyor demektir. Yoksa her şey güllük gülistanlıkken, efendim kimse bizi kızdırmamışken, kimseye kızmamışken, kimsenin efendim karşısında bu anlamda bir durumla karşı karşıya gelmemişken bunlar kolay. Ama hatta şöyle bir test de yaparlarmış eskiler. Bir kişiyle samimi dost olmayı niyetinde ise bilerek onu kızdırır ki kızdığında mesela sözleri ve hareketlerinde kendisine hakim olabiliyor mu, olamıyor mu? Bilerek kızdırırmış. Yani bu tür bir ortamda hani kişi kızdığında aslında kişiliğini ortaya çıkarıyor. Sinirlendiğinde, öfkelendiğinde. Zaten Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir başka hadisinde diyor ya hani esas pehlivan güreşte karşıdakini yenen değil, kendi nefsine hakim olabilen, kızdığında, sinirlendiğinde kendi nefsine hakim olabilen insandır. İşte o anda dilimize, elimize, sözümüze sahip çıkabiliyorsak işte ortamı hem yumuşatmış hem de daha sonra pişman olacağımız şeyleri yapmamış oluruz. Aslında hayatımızın şöyle gözden geçirdiğimizde böyle 3 dakika sabır, 5 dakika sabır, biraz kendimizi olaydan çekip azıcık oturarak, azıcık sakinleşerek, azıcık kendimizi dinleyerek biraz sakin olsak bu kavgaların belki de birçoğu olmamış olacak. Onun için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz helekel mutanatti'un, söz ve davranışlarında ileri gidip haddi aşanlar helak olmuşlardır diyor Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Dini iyi anlamak, iyi anlatabilmek, en önemlisi de iyi yaşayabilmek hepimizin efendim amacı olmalıdır. Dinlediniz, teşekkür ediyorum. Haftaya tekrar buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.